Arkadaşlar selamlar, saygılar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Tek Maç Analiz kanalıma. Bu videomda arkadaşlar sizlere karşı gol var taktiğini göstereceğim. Püf noktası çok önemli arkadaşlar. Anlayacağınız yoldan, dilden anlatacağım. Ee, oynanmış maçlar üzerinden göstereceğim. Çok mantıken ee, yani görünce de hemen kafanıza yatacak ama çoğunlukla geliyor arkadaşlar. yüzde seksen beş, yüzde doksan geliyor arkadaşlar. Ee, bu şekilde devam ederseniz emin olun. Kazançlı çıkarsanız. Ee, son e, arkadaşlar beş maçı seçtik. Bu maçlarda genelde K G varları zaten bir buçuk gol üstü bankodur. bir buçuk gol şeklinde de alabilirsiniz. K G var almamak e, istemeyen arkadaşlarım, kardeşlerim. Bu şekilde göstereceğim taktiği. Dün oynanmış mesela İngiltere Premier Lig'deki Crystal Palace Leicester karşılaşması var arkadaşlar. Şimdi bu maçta karşı gollerine bakacaksınız. bir altmış sekize bir yetmiş dört. Şimdi arkadaşlar burada bakacağınız ev sahibi gol atarı bir buçuk gol üstü ve deplasman bir buçuk gol üstü. Bu şekilde açılması lazım. Arasında ev sahibi e, deplasman sıfır üç üstü açılması e, gerekir arkadaşlar. Bu şekilde açılırsa genelde çoğunlukla geliyor arkadaşlar. Bu şekilde açılacakları bakın, oranın güzeline bakın, deplasmanın iki yirmi beş ve karşı gol var gelmiş, maç iki bitmiş. Tottenham Aston Villa karşılaşması arkadaşlar. Bakın bir altmış üç oranın güzelliğine bakın, yüksekliğine bakın. Deplasman sıfır üç burada dediğim üzere açmışlar. üç tane bahis seçeneği var. Ev sahibi bir buçuk gol üstü, deplasman sıfır beş üstü, deplasman bir buçuk gol üstü. Ee, bizim kriterlerimiz deplasman bir buçuk gol üstü ve ev sahibi bir buçuk gol üstü açtıkları takdirde karşı gollerimiz geliyor arkadaşlar. Liverpool Manchester City arkadaşlar. Bu maçta da o şekilde ev sahibi bir buçuk gol üstü, deplasman bir buçuk gol üstü arkadaşlar. Bu şekilde ve karşı gol var bir kırk beş oranından geliyor arkadaşlar. Eyüpspor Manisa Spor arkadaşlar. Ev sahibi bir buçuk gol üstü, deplasman bir buçuk gol üstü açmışlar. Karşı gol var bir elli altı. Bu şekilde maç üç iki bitmiş geldi arkadaşlar. Bu da son saniyede atılan bir gol. E, doksan artı dörtte uzaktan. Yani K G varın gelmesi için ne şart? E, varı bir elli sekiz oranın güzelliğine bakın ve bakın kritere bakın. Deplasman sıfır üç bir açık. bir buçuk gol üstü açık var. Ev sahibi bir buçuk gol üstü, yani bank koymuş. iki buçuk gol üstü oynayanlar karşı gol. Yani bu şekilde arkadaşlar. Çok basit bir yöntem. Bu yöntemden emin olun, güzel kazançlar sağlarsınız. Mesela şöyle onları gördüğünüzde ev sahibi sıfır üç yüz ve deplasman bir buçuk gol üstü açıklarında bu maçlarda genelde e, yüzde arkadaşlar altmış altmış arkadaşlar genelde K G var bitiyor. yüzde altmış arkadaşlar dilim. Ama benim gösterdiğim şekilde yüzde seksen yüzde seksen beş bir dilimle arkadaşlar. Çoğunlukla maçlar genelde karşı gol var bitiyor arkadaşlar. Ee, bu maçta da bakın mesela yani yüzde altmışlık bir dilim karşı gol var bitmiş. Oranın üzerine bakın bir yetmiş.
Genelde olmayabiliyor arkadaşlar. Ee, yani bakın kritere bakın, ev sahibi bir buçuk gol üstü, deplasman bir buçuk gol üstü ve maç Lorient Clermont maçı bir elli beşten var bitiyor arkadaşlar. E, bu şekilde arkadaşlar kriterler e, önemli. Deplasman bir buçuk gol üstü, ev sahibi bir buçuk gol üstü açtıklarında kriter bu şekilde maçlar geliyor genelde. Bunları takip edin. Bunları takipte kalın ki maçlar genelde e, tutturabilirsiniz, yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Bu şekilde taktik e, videomuz arkadaşlar. Karşı gol var taktiği bu şekilde. Bu kriterlere uyarsanız emin olun sizler kazançlı çıkarsınız. Çok rahat bir şekilde kazanç sağlarsınız bu taktikten arkadaşlar. E, çoğunlukla maçların çoğunlukla geliyor arkadaşlar. Çok maçta. Önemli olan takip edip maçları bulmak, yakalamak arkadaşlar. E, bakın bu da olmuş mesela Feyenoord bir kırk üçten yakalamış gelmiş arkadaşlar. E, A Z Alkmaar maçı dün oynandı bu da. Arkadaşlar bu da kriterler uyuyor. Ev sahibi bir buçuk gol deplasman bir buçuk gol açık. bir otuz beşten var gelmiş. Bu şekilde arkadaşlar takip ederseniz e, önemli yakalarsınız diyorlar arkadaşlar. Bu şekilde K G var taktiği. Bu şekilde maçları değerlendirin, kaçırmayın. Herkese yapacağı bahislerde bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar. Videoma da M S G açısından like atmayı unutmayın. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki videolarımızdan hemen haberdar olabilirsiniz. Herkese bol şanslar arkadaşlar.